Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yeni bir kümesle buluşturacağım. Balkona yeni bir kümes yapacağız. Bunlar da malzemeler. Şunlar 5'e 5. Şunlar ölçülerimize göre tahtalarımız, dekobaş, testere, vida, şarjlı tornavida, tel, uzatma kablosu. Şimdi size şöyle projemi göstereyim. Ben kendim çizdim. Çizdiğim projeye göre kümes yapmayı deneyeceğiz. İnşallah olacak. Çok da güzel olacak. Şu ben kendim çizdim. Nerede ne kadar kaç santim malzeme olacak. Ölçtüm, biçtim, çizdim. Aldım, geldim. Şimdi bunları ölçülere göre keseceğiz. Ondan sonra birleştireceğiz. Böyle aşama aşama size videoları çekip birleştireceğim. Çünkü uzun süreceği için hepsini bir anda çekemem. Bir dahaki birleştireceğim videoda nasıl bir hale gelmiş, nasıl bir hale geliyor aşama aşama çekeceğim arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, birkaç su şeyleri 5'e 5'leri kestik. Şimdi montajına başlayacağız. Hem de dekopajımız biraz soğusun. Şurada kestiklerimiz, şunlar kesmediklerimiz. Şunlar. Evet, bir dahaki seride görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şöyle iki tane parça çıkarttık. Biri önün, biri arkanın. Şimdi bunları yanlardan birleştireceğiz. Onları kesiyoruz bir yandan arkadaşlarla. Dekopaj yardımıyla. Böyle aşama aşama size videolarını çekip atacağım. Ama tahmin ettiğimizden zor oluyor. Kesemiyoruz malzemeleri. Yani şununla kestiğimiz için çok ağır kesiliyor. Neyse, devam çalışmaya. Şimdi şu hale geldi arkadaşlar. Şimdi şuralardan da şöyle şöyle atacağız. Aynı şekilde arkasından da. Ondan sonra diğer işlemlere geçeceğiz. 10 numara oldu bence. Yuvanın önü şunlar olacak. Şöyle. Şuradan 1, 2, 3 tane. Yani yer yamuk. Malzeme yamuk durmuyor. Çok güzel oluyor. Hadi bakalım. Simetrik yani. Devam ediyoruz. Evet, son aşamalara geliyoruz. Bu hale geldi yuvamız. Siz kesin. 65'leri kesin.
Şuralar yan tarafları oluyor. Olacak. Şuralar. Şuralar ön taraf olacak. Bakın şöyle. Şunları oturttururken şöyle kestik. Şöyle ve şöyle. 5'e 5'in içine oturacağı şekilde kestik, oturtturduk. Çaktık. İskelet şu şekilde. Bence 10 numara oldu. Şuradan bak, şuradan şuraya 75. Şuradan da şuraya, şuradan da şuraya şöyle 65. Bu arada parmağıma bakın. Keser geldi. Morarttı. Şuraya vida geldi. Şuraya vida geldi. Neyse, iş kazası. Çalışmaya devam. Kesin hadi. Kapıların olduğu yerler işte şura. Dayı. Şuralara kapılar yaptık mı? Yanlarda kapattık mı bitti iş. Çok da güzel oldu. Böyle içini de göstereyim. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, dün çok yağmur yağdığı için sadece bir yanını kapatabildik şu tarafı. Başka bir şey yapamadık. Bugüne kaldı. Bugün de yağmur yağıyor ama bugün bitirmemiz lazım. Kuşlar perişan oluyor. Sadece sağ yanını kapatabildik. Şura kapıların olduğu yer. Şimdi kapılara başlayacağız. Kapılara başlayacağız. Şu yanını kapatacağız. Şu yanını kapatacağız. Ondan sonra işimiz bitiyor. Ben size böyle aşama aşama videolarını çekip atacağım arkadaşlar. Siz de güzel mi olmuş, kötü mü olmuş yorumlarınızda belirtirsiniz. Bence güzel de oldu. Yapmak isteyene de yorumlara yazsın, ölçülerini atarım. Hiç uğraşmasın. Ben uğraştım, o uğraşmasın. Görüşmek üzere. Şöyle ilk kapısını yaptık. Öbür kapısının malzemeleri kesiliyor. Arkadaşlar kesiyor.
Dekopajı bıraktık. Kurbanlarda kemik kesilen makine var. Onunla kesiyoruz. Dekopajdan daha daha güzel kesiyor. Dekopajın iki tane ağzını kırdık hem bıçağını. Bunda hiçbir şey yok daha maşallah. Malzemeleri kesiyorlar. Kapılar şöyle oluyor. Bence çok da güzel oluyor. Şu alt kapının ikisini kestik. Öbür ikisini kesiyorlar. Kestiniz mi? Tamam mı?
Kaç tane? Tamam.
Tamam. Öbür kapının montajındayız şimdi. Parça parça atacağım size hepsini. Evet arkadaşlar, kapıları monte ettik. Böyle bir görüntü ortaya çıktı. Sadece şu yana kapalı, bir yanıyla öbür arka tarafı kapanacak. Evet, kapılar bakalım çalışıyor mu? Şık. İşte bu. Şöyle alışınca daha rahat açılıp kapanacak. Şimdi şu yanına arka kaldı kapanacak. Onları da kapattıktan sonra bir parça da öyle video çekeceğim. Aşama aşama hepsini göreceksiniz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bu saatte anca bitirebildik kümesimizi. Her tarafı hazır. Şöyle ızgaralarını da döşedik. Yuvalığını da koyduk. Bir de şöyle duracak tünek yaptık. Yalnız elektriğinde bir problem yaşadık. Şartel attırıyor. Şöyle hepsini ayrı ayrı. Şunu açayım. Lamba koyduk, duy koyduk ama bir problem oldu, onu anlayamadık. Artık onu elektrikçiye baktıracağız. Son aşaması şu. Şöyle. Umarım faydalı bilgiler olmuştur. Yorumlara yazarsanız ölçülerini ben size atarım. Hadi kolay gelsin herkese, iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, balkonumuza koyduk yuvamızı. Yalnız bayağı bir uğraştık. Balkonun kapısından geçmedi, onu hesap etmediydik. Kapıyı mapıyı söktük. Şöyle de üstüne komple poşet geçirdik. Yağmur falan yağarsa şişirmesin ahşapları diye. Da ilk kuşlarımızı da koyduk. Şöyle göstereyim. Takkalı boz dumanlı, takkalı boz dumanlı kirli. Yemliklerinde yemi var. Suluklarında suyu var. Izgaraları hazır. Kümes bitti ama biz de bittik. Şöyle boyu 1.75 falan. Şu kapıdan sığmadı, onu hesap edemedik. Şuralarından söktük kapıyı pimlerinden. O zaman girdi. Zaten balkonda şu kadar. Mükemmel oldu. Mükemmel oldu. <coughs> Bir dahaki yuva yapımımızda görüşmek üzere. Bir tane daha öbür balkona yapmayı düşünüyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Bu örnekleri alın, yapın, uygulayın. Çok güzel oluyor.